Selam arkadaşlar. Turkcell'in analizi yapacağız. Grafik haftalık bir grafik. Ee, şuradan bir başlayalım. on beş Ağustos iki bin yirmi iki tüm hareketli ortalamaların üzerine çıkan Turkcell, e, kendini yukarıya doğru atıyor. Kaçta? on sekiz T L'den kırk iki T L seviyesine kadar. Oradan otuz dört günlük hareketli ortalamayı destek konumuna bakıyoruz. otuz dört günlük hareketli ortalamamız kaçtan geçiyor şuralarda? E, otuz bir seviyesi. Ve buralardan da tepkilerini aldıkça yirmi yedi Şubat, yirmi dokuz Mayıs bu tarihlerde sürekli buradan desteğini alıyor ve yukarıya gidiyor. Sonra bir düşüş şurada. Burada kaç? yirmi iki günlük hareketli ortalamasından destek alıyor bu sefer. Şurada da almış. Ve kendini yüz on beş seviyesine kadar atan bir Turkcell görüyoruz. Turkcell'de güncel olarak yüz beş seviyesinin üzerinde kapanışlar çok önemli. Bakın. Şuradan daha yakından görürseniz görüyor musunuz şurayı? beş ve sekiz günlüğe gidiyor. Lakin kapanışı bir türlü veremiyor. Eğer buranın üzerinde kapanış verirse şartımız odur. yüz on beş ve hatta yüz yirmi seviyelerine kadar, pardon yüz otuz seviyelerine kadar, şu bölgeye kadar daha önce yatay yükseliş, yatay yükseliş hareketini yapabilir Turkcell yüz otuz seviyesine doğru. Dediğim gibi yüz beş seviyesinin üzerinde iki gün kapanış yapması gerekiyor. Grafik haftalık olduğu için iki gün diyorum. Şimdi aşağı yönlü baktığımız ise doksan iki seviyesi, doksan iki yirmi iki günlük hareketli ortalama daha önce buralardan destek aldıydı. Orası destek konumunda. doksan iki elli aşağıya doğru kırılırsa seksen dört ve Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz düşüş seviyesi olarak attım ben bu Fibonacci'yi. O da kaçtan geçiyor? seksen bir yetmiş. doksan ikiden sonra düşüş devam eder buraya doğru Fibonacci düzeltmesine kadar Turkcell'de. Şimdi Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da da e, şuralarda tüm hareketli ortalamanın üstüne geçiyor. Buralarda kaç seviyeleri? otuz seviye, otuz seviyesinden sonra yoluna devam ediyor. Türk Telekom'da on üç günlük hareketli ortalamayı şuralarda hep destek olarak alıyor. Şurada da yirmi iki günlük, şurada da yirmi iki günlük ve burada da otuz dört günlük. En son büyük satışta, ee, kaçta? Şuraya kadar bir iğne atıyor. elli beş günlük hareketli ortalamanın altına doğru bir iğne atıyor. Ve şurası bir düşüş trendimiz bizim de. Şimdi elli bir doksan beş üzerindeki kapanışlarda elli üç ve elli altı seviyesine doğru yükselen bir Türk Telekom izleyebiliriz. Aşağı yönlü baktığımız zaman kırk dokuz elli altı ve kırk yedi doksan dört destek seviyeleri. Eğer buralar kırılırsa e, düzeltme derinleşebilir Türk Telekom'da. Çünkü gördüğünüz gibi muazzam bir çıkış var. yirmi sekiz seviyesine, hatta şuralarda bir çanak kulp yapmış. Tekrardan yatay ve kalkış. Özellikle şu bölgede hızlı bir kalkış var. yirmi sekiz seviyesinden elli üç seviyesine kadar hızlı bir çıkış var. Bunda mutlaka düzeltmesini yapar. Eğer ki buralar kırılırsa dediğim gibi düzeltme kırk üç ve kırk seviyelerine kadar, kırk yedi doksan özellikle bakın kırk yedi doksan kırılırsa kırk üç kırk seviyelerine kadar düzeltme derinleşebilir Türk Telekom için.